UEFA Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü hafta mücadeleleri tamamlandı. otuz altı takımlı lig formatına göre düzenlenen Avrupa futbolunun kulüp düzeyindeki bir numaralı organizasyonunda dokuz maç oynandı. Galatasaray, sahasında ağırladığı Norveç temsilcisi Bodo, Glimt'i Osimhen, iki ve Yunus Akgün'ün golleriyle üç ila bir mağlup ederek bu sezon ikinci galibiyetini elde etti. Konuk takımın golünü Helmersen kaydetti. Milli futbolcu Arda Güler'in formasını giydiği Real Madrid ile Kenan Yıldız'ın oynadığı Juventus'u karşı karşıya getiren mücadelede, İspanyol temsilcisi Jude Bellingham'ın attığı golle sahadan bir ila sıfır galip ayrıldı. Chelsea, hakem Felix Zwayer'in üç kez penaltı noktasını gösterdiği maçta Ajax'ı Marc Guiu, Moises Caicedo, Enzo Fernandez, Estevao ve Tyrique George'un golleriyle beş ila bir mağlup etti. Konuk ekibin golü bir dönem Beşiktaş forması da giyen Wout Weghorst'tan geldi. on dokuz yaşındaki Marc Guiu, on sekizinci dakikada attığı golle Chelsea tarihinin Şampiyonlar Ligi'nde gol atan en genç futbolcusu oldu. kırk beş artı altıncı dakikada penaltıdan rakip fileleri havalandıran on sekiz yaşındaki Estevao, otuz üç dakika sonra rekoru kendi adına geliştirdi. altmış altıncı dakikada Romeo Lavia'nın yerine giren on yedi yaşındaki Reggie Walsh, Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi'nde forma giyen en genç oyuncusu oldu. Liverpool geriye düştüğü Eintracht Frankfurt deplasmanından beş ila bir galip ayrılırken, Bayern Münih de sahasında Club Brugge'ü dört sıfır yendi. Ligde oynanan maçlarda alınan sonuçlar şöyle.